Şu an buradayız. Şu an Eymen'e pastayı göstermek istiyorum.
Biraz hızlı yürüyelim yoksa düşebilir arkadaşlar.
Şöyle bir şöyle bir pasta yaptık arkadaşlar. Gösteremiyoruz. Arkadaşımızın elinde yere indirdiğimizi göstereceğiz. Eymen'in tepkisi ne olacak bakalım.
Gidiyoruz. Aha geldik.
İnşallah bu. İnşallah.
Eymen Duha.
Eymen Duha.
Dışarı çıkar mısın?
Eymen.
Onu çek Eymen çek. İlk tepkisini alacak.
Eymen geliyor. Biz tepkisine bakalım.
Ona çevir, ona çevir, kapıya çevir.
Tepkisine bakın.
Eymen Duha.
Eymen Duha.
Çabuk gel kapının önüne bak ne oldu?
Eymen Duha. Kulen yıkılmış. Eymen Dua. Eymen Dua.
Eymen.
Eymen gel sana sürprizimiz var.
Eymen.
Arkadaşlar bakmayın çok yaramaz diye gelmiyor.
Yaramaz. Aşırı yaramaz.
Bu arada kuzenim burada.
Eymen. Yere atacağım hadi ya. <laughs> Eymen.
Sinirlendi sinirlendi.
Hadi düşecek şimdi pasta.
Eymen! Ya bak elimde perde var perdeyi koparacağım.
Dı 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 dı.
Yeminime gelmiyor.
Duha. Hediyeni çöpe atıyorum.
Gel.
Happy birthday you.
Day to you.
İyi ki doğdun Eymen.
Ey doğdun Eymen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Hadi üfle.
Ay. Yerde üflesin bence.
Aferin.
Gel.
Eymen öptük gönder.
Eymen bak senin doğum günün videoyu çektik.
Arkadaşlar Eymen'in doğum günü bugün.
Aslında bugün değil ama biz yine de çektik. Eymen gel şimdi.
Evet biz bugün değil ama az kaldı. Biz yine de bugün Eymen'in doğum gününü kutladık.
Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Böyle.
Medine. Şöyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır dur kap- kapatmıyoruz. Hayır kapatmıyoruz.
Bir şey daha söyleyeceğiz.
Arkadaşlar çok muhteşem bir şey aklıma geldi. Eymen Duha. Gelir misin?
Eymen Duha gel Eymen.
Gel üfle tekrar bakalım.
Dur bir dakika dur.
Hayır, hayır.
Eymen dur. Böyle.
Yerden olsun. Hayır, yerden olsun ki direkt üstüne uçsun.
Olmuyor ki. Eymen gel.
Hayır, bırak şöyle tutayım. Tam üfle. Eymen bekle ben yapayım. Dur, çekil çekil elini çek. Olmadı. Niye beklediğim gibi olmadı ya?
Üfle Eymen. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Unutmayın lütfen.
Arkadaşlar Eymen kanalına abone olmayı unutmayın yoksa bu eller gelip götünüzü ısırır.
Durun durun durun.
Bay bay.
Pastamızı göster.
Ay.